1.27 sürümü ile birlikte online hesap özeti posta kutusunda dövizli ekstreler için artık ekstre kaydedilmeden önce kur bilgisi girilebilmektedir. Örneğin ABD doları cinsinden gelen bir ekstre kaydında sağ tuş menüsünden ekstre bilgileri ekranı açılarak bu ekranda kur işlem para birimi kolonuna manuel olarak kur bilgisi girilebilir. Alternatif olarak aynı kolondaki yönlendirme aracılığı ile ekstrenin tarihine ait günlük döviz kurları ekranı açılır ve buradan ilgili kur bilgisi seçilebilir. Ekstre kaydedildiğinde girilen kur bilgisi oluşan banka fişine yansıtılacaktır.